Bugün Şehircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Peki bugün ne yapacağız? Hüseyin gel bakayım, önce yaptıklarımı göstereyim. Gel bakayım şöyle. Gel gel. Burası balkon oldu. Nasıl? Silah niye çekiyorsun?
Berbat.
Merhabalar abi.
Ne yapıyorsun?
Merhabalar abi.
Nasıl vuramadın? Nasıl vuramadın tam olarak?
Bir an kendimi Java'da zannettim. Zıplayıp vurdum, sonra beklemek zorunda kaldım.
Allah Allah, vuramadı da bir de.
<laughs> Bir sonra gel Hüseyin.
Geliyoruz bakalım.
Yapılanları gösterelim. Şöyle bir minik otoparkımız var.
Yuuu.
Ne var lan? Araba koyduk işte.
Bu nasıl park oğlum? Biri bu ileride, diğeri arkada.
İttirdin.
Berbat.
İttirdin.
Berbat olmuş. Beğenmedim.
Ağlama. Buradakilerin hepsini Hüseyin tohuma çevirdim.
Oley.
Güzel oldu.
Büyürse artık şekilli şukullu durur.
Evet güzel gözükecek. Şu tepeyi ışıklandırdım. Oraya ışık koydum. Şurayı kırdım canlar oradan tepesine çıkmak için. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm bir gelişmekte olan kasabanın, bir şehrin neyi lazım Hüseyin?
Ney lazım?
Üretim lazım. Onun için hayvan üretimine girişiyoruz bugün. Bugün ahır alacağız. Bar.
Sen mi yaşayacaksın?
Ama evet ben de yaşayacağım. Çünkü ben bir sarı ineğim. Peki nasıl alacağız? Ne yazık ki alamıyoruz. Çünkü buradaki bloklar birazcık kazık. Peki nasıl alacağız? Yusuf Emir, ben bir çöle gidiyorum.
Ha. Çöl mü?
Evet. Ben kendimi çölde TNT alacağım.
Ne yapacaksın çölde?
TNT satabiliyoruz ya. Benim de senden ricam şu.
Tamam.
Su kovası ayarlayabilir misin? Belki aslında evet burası çöl ya. Burada görürüz bu arada lavı. Lav gölü hatırlıyor musun? Hiç buldun mu sen lav gölü?
Hatırlamıyorum.
Vallahi Yusuf Emir, benim olduğum yere ışınlan. Eline de bir tane su kovası al. Elmas kazman var mıydı?
Var.
Olmadı benim elimdeki multiblok pickaxe'i vereyim. Çöl desen obsidyen arayacağım. Tren yapacağız.
Çölde aramıyorum kardeşim. Başka bir yerde arıyorum. Var mı başka bir?
Çölde bulamaz, hiçbir yerde bulamazsın ki.
Bulurum.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Kaldın.
Geçen sefer videonun başında ben bu küfür değil dedim. Onun yüzünden sarı dolar yemişiz zaten. Bak ağzım bozultma benim.
Ne demiştin ki?
Söylemeyeceğim. Gene sarı dolar yemek istemiyorum.
Ben de anlamadım ki ne demiştin?
Ya cadı senin...
Pardon.
Ya şöyle söyleyeyim. Çöldeki zombi açlık efekti verdi bana. Cadı da zehir verdi. Şu an Allah'a emanet gidiyorum. Hani öyle bir durumdayım. Umarım bu işte yaratık spawn olmamıştır. Hemen aşağı inelim. Gözünü seveyim uyuyalım ya. <laughs>
Bir anda uyumaya mı karar verdin?
Allah seviyorsan gel uyuyalım. Canımın az olduğunu
TP'leneyim bari.
fark etmedim. Atladım aşağı öldüm.
Aferin.
Teşekkürler. Ben gene gidiyorum şöyle. Sen de gel bana. Dur yanlış yere gidiyorum.
Her bunu dediğinde gelesim kaçıyor biliyor musun?
Yapacak bir şey yok. Evet. Yani buralarda araştırabilirsin. Yani bu çevrede
Ha şurada lav varmış. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Direkt gördün mü?
Burada direkt lav var. Nasıl bir lav gölü var.
Lav gölü mü var, lav mı var? Şaka yapıyorsun. Ben görmedim oğlum onu.
İnanamıyorum ya.
Aa bu madeni alabiliyor muyum?
İnanamıyorum ya.
Aha alabiliyorum bunu. Ne madeni bu? Lead.
Lead ne işe yarıyor?
Vallahi bilmiyorum. Bir işe yarıyor.
Bu lava direkt ben Jos diye bırakacağım bu suyu değil mi? Tepeden.
Evet. Tepeden bırak. Onu kırmaya başla. Bayağı bir lazım bize. Bir yerden sonra ben senin yanına gelirim. Beraber onu kırarız. Ben önce şu çöldeki piramitten bir TNT'ler alabilirsem.
Ya kendi kazmanı bana verseydin ya.
İşte çok ani gelişti biliyor musun?
Oğlum ölüyorum.
Nasıl öldün?
Altımı kırdım, altı da lav kalmış.
Oğlum insan... Ya oğlum.
Sen neredesin la?
Burada parmağımı kestim ya, yara bandı var ya. Kazarak Q'ya bastım. Elmas baltaya kazma çapaya attım. Onun için oraya doğru bir gidiyorum. Bu sefer ölmeyeceğim diye ümit ediyorum yani. İnşallah.
Yukarı çıkabilir miyim artık?
Hayır, yasak.
Kes.
Ölmedim. Hop vallahi 9 tane. Şimdi köy dedim. Teleport dedim. Nerede bu lav? Sen nasıl gördün onu ya? Neredesin? Göstersene.
Burada oğlum işte.
He, çok da yakında değilmiş.
Gayet de yakındaymış. Da neyse yani daha da ağzımı açmayayım.
Ben onu göremezdim ki oğlum. Benim gözler o kadar iyi görmüyor.
Ne alakalı ha? Sen daha çanklarda ileri oynuyorsun.
O da doğru. Çaktırma. Oğlum şunlar da var ya, her yerdeler ya. Hani bir tane iki tane de değil, bir sürü var bunlardan.
Tadı kaçtı artık.
Vallahi tadı kaçtı. Nerede? Burada mı lav? Şuraya su koy.
Nereye?
Şuraya. Tamam. Su kalsın. Kalmasın. Şimdi su koy tekrar. Bak böyle böyle toplayacağım ben şimdi. <laughs> Ne uğraşacağım.
Çok iyi taktik lan.
Kolay. He?
Çok iyi taktik.
Tabii oğlum, ben senin gibi salak bir yarım saat onu toplamaya uğraşacağım.
Ne diyorsun lan? Bende o kazma mı var?
<laughs>
Bende o kazma mı var seni? Eşek seni.
Yapsaydın. Gereksiz dedin.
Var mı? Var mı? O bende var mı?
Su koy, su. Su çok çok konuşma, su koy hadi. Hadi. Ben sana zamanında yap dedim. Yapmadın.
Sana tek soru. Sana tek soru soruyorum. Var mı yok mu? Sadece bunu cevap ver.
Anam su koy. Yanıyor. Su koysana oğlum, öleceğim. Heh.
Sadece soruma cevap verir misin?
Yok. <laughs> Oğlum şuraya su koy. Kalsın burada su. Heh, kalsın öyle su orada. Yoksa bunların hepsini bu şeye çevirecek. Çöpe gidecek bütün hepsi. Şimdi buradan yalnız bayağı bir obsidyen <laughs> çıktı. Ben bu kadar çıkacağını düşünmeyerek geldim biliyor musun?
Allah Allah.
Ben sadece üst katmanı vardır diye düşündüm. Alt katı da varmış bunun. 2 kat 3 kat hatta.
Bayağı topladık bence, bu yeter ya. Daha ne yapacağız?
Para kazanacağız ya.
Ha.
İşte obsidyen satıyoruz. 32 obsidyene para veriyor.
Oha, çok çok istiyormuş lan.
Evet. Bakayım kaç obsidyenimiz oldu? Bir siteyi geçmiştir. Oy! Bir stack artı 14 obsidyen toplamışım.
Güzel.
Hüsam al şunu direkt yarısını. Burada satalım satabiliyorsak. Satamıyorsak zaten videonun ilerisinde bir durdurup dünyayı tekrar açmam gerekecek benim. Satabiliyor muyuz? Shop değil. Task. Medium. Tamam. <laughs> Dünyayı açıp baştan kuracağım bir dahakine. Video sonlarında o ahır yapacağımız zaman kullanırız. Şimdi bir de Nether'a gitmemiz lazım bizim. Neden Nether'a gidiyoruz canlar? Çünkü Nether'dan bizden istediği birkaç malzeme daha var. Şehir merkezi ışınlanıyor mu?
Işınla bakayım.
Şimdi bana bir TNT lazım. Bence bizim barutumuz vardır. Biz çok creeper'larla uğraştık ya. Bize barut olması lazım bu arada. Bakayım. 20 tane barut varmış oğlum.
20 barut varsa gayet de varmış yani hocam.
Güzel güzel. Hüseyin sen bir çakmak yapsana bana ya.
Ne dedin?
Çakmak çakmak.
Sana mı?
Bana bir çakmak yap.
Flint var mı flint?
Neye gülüyorsun lan?
Sana işte çakacağım ya ona göre. Flint var mı?
Allah seni etmesin. Yok.
Flint nasıl yok?
Yok.
Ne demek yok?
Vallahi yok. <laughs> Bende yok yani.
Oğlum nasıl yok?
Dur bakayım burada var mı? Burada barut varmış.
Git topla o zaman, Allah Allah. Git topla.
Gerek kalma, tamam buldum.
Hayır.
Şimdi obsidian zırh yapabiliyoruz.
Benim zırhım yok. Bu arada sen bütün demirler sende değil mi?
Yok, sandıkta evdeki.
Sandıkta demir yok.
Nasıl yok oğlum sandıkta?
Yok.
İmkanı yok.
Demirimiz o kadar az ki yani ben şu an kurulacağım burada ya.
Ya benim bir madene gitmem lazım. Evin sol tarafına portal açtım. Tam duvara.
İnşallah, inşallah girerim bir ara.
İnşallah. Ben şimdi bir Nether'a gideceğim. Nether'da glowstone toplamam lazım canlar. Çünkü ticaret işi glowstone istiyor. Ahır yapacağız. Hayvanları, sniffer'ları falan getireceğiz. Etleri metleri oradan karşılayacağız. Yani gıda sorunumuz tamamen çözülecek. Diğeriyle uğraşmak pek istemiyorum. Ben nerede spawn oldum? Direkt gaz var oğlum. Oo, ulan bu kadar da kötü yerde spawn olmazsın ama ya. Hani olursun da bu kadar olmazsın. Oğlum.
Yok be, öyle deme.
O güzelmiş. Yok kötüymüş. Bayağı kötüymüş burası. Laglı oğlum burası. Dur. Tamam. Ve çık. Glowstone toplamam lazım şuradan. İnşallah oku olan bir piglin yoktur burada. Vallahi ayvayı yerim. Şöyle. Tamam glowstone ver. Oo. Glowstone bu arada biz bir şey diyeyim. Kaç seridir glowstone toplamıyoruz biz?
O kadar uzun, o kadar uzun oldu ki.
Ben glowstone topladığımızı hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Tamam burada tamam.
Gerek yok.
E tabii çok gerek olmuyor da. Şey yok burada. Ben ilk başta Nether Fortress zannettim de Bastion'mış burası. Bastion'a da gireriz. Olmadı. Bu bölüm girmeyiz. Zırhımız yok çünkü adam gibi. Ve siz demir zırhı nasıl yok lan? Sen demir zırhı yapmadın mı kendine?
Yapmadım işte, sen yaptın sadece.
Çok üzüldüm. Şunu toplayayım. Hop. Geliyorum eve.
Gel.
Şimdi sana satacağım malzemeleri vermiş olmam lazım zaten. Obsidyen sende. Eğer para yetiyorsa istersen şey yap.
Evet.
Obsidian'i zırh yapmakta kullan. Ama ne kadar koruyor bilmiyorum.
400 coin veriyor. 600 mü lazım bize?
Şimdi bende iki tane var. Al şunu. Şu bir glowstone. Şu bir glowstone. Al şunu. Lan bir tane glowstone istiyordu görevde. Şimdi bakayım ne var? Task. Medium. 32 obsidian. 10 TNT, bir glowstone lazım. Tamam. Tamam. Şimdi task. Medium. Glowstone nasıl yok ya? TNT. TNT sattım. Task. Medium. Bring glowstone. Aa, glowstone'u yapamıyoruz.
Niye?
Bilmiyorum da glowstone izin vermiyor. Yani glowstone dışındakileri yapabiliyoruz.
Aha.
Obsidian ve TNT yaptım. Ben yaptım zaten. Senin yapmana gerek yok da.
Tamam o zaman obsidian şey yapıyorum. Zırhı yapıyorum kendime.
Birinci ahır mı ikinci ahır mı?
Bir.
Emin misin?
Değilim, bakmadım oğlum, kafama göre söyledim. Onu da sen seç ya. Allah, her şeyi ben mi seçeceğim kardeşim bu oyunda ya?
Peki. İki. Hadi bakalım. Ahırımızı yapalım artık. Şimdi ahırı canlar. Evin içinde creeper.
Ne oluyor oğlum?
Evin içinde creeper var oğlum.
Olabilir. Ne var yani?
Bakıştık. <laughs> Yeminle bakıştık.
Oy!
Kaç koruyor?
Oy!
Bakayım.
Efektlere nereden bakıyorduk?
Z.
Çabukluk, ateşi dayanıklılık, kötü kehanet verdi. Sınırsız.
Kötü kötü kehanet mi?
Ha.
Oğlum onunla köye gitmesen. Baskın oluyor. Peki kaç koruyor?
Bir de şey şu an iyi koruyor yani, yazmıyor ama sonuna kadar koruyor şu an.
Ha, oo güzel. Buraya bu arada açıyorum ahırı.
Aç.
Hayırlı olsun milletimize.
Evet, yeni odam burası. Hadi bakalım gel odana bakalım biraz.
Hocam çimen mi lazım gibi?
Biraz çimen lazım gibi buraya.
Birazcık ışıklandırma lazım. Yusuf Emir, sen çit kapısı yapabilir misin?
Ne renk ama, bu renk mi?
Yo, bu renk yapamazsın. Yani normal bir çit kapısı yap. Herhangi bir çit kapısı. Ama biraz fazla yap. Yani en azından bir 12-13 tane olması lazım. Hop tamam. Canlar ben de şöyle bir şey yapayım. İşte buraya yol yapacağız. Yol buradan gelecek. Bu yolu ben detaylandıracağım zaten. O çok önemli değil de. Şöyle. İşte buradan ahırımıza gidiyor. Şehircraft'tan çok köycraft'a döndü biraz ama olsun. Yapacak bir şey yok. Tamam, bu yolda yaptık. Şuraları geçici ışık koyayım, sonra çitlerle ben burayı ışıklandırırım zaten. Gelin bakayım. Ben niye balta kullanıyorum kılıç yapmak yerine ya?
Bilmem.
Vallahi bir şey var bende. Şimdi bir tane koyunumuz var zaten. Ama bir tane daha koyun bulmamız lazım. Bir de gündüz olsun. Gece takılmayalım böyle dışarıda.
Hadi gel yat. Hadi zıbar.
Yatıyorum.
Hadi hadi gel zıbar. Hadi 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 hadi.
Ağlama oyna. Hadi bakayım. Şimdi bakalım.
Al sen şunu bir de. Bugün eve erken git, tamam hadi.
Teşekkür ederim. 20 tane yapmış, güzel. Şimdi ben toprak toplayacağım biraz. Hüseyin istersen böyle barut barut bulursan şey yapabilirsin. TNT yap, onu da satabilirsin. Kaç obsidyenin arttı?
10.
Versene bana.
Al.
Yey, hiç olmazsa bir göğüslük falan.
Ben uzaklara gidiyorum.
Görüşürüz, bir daha gelme. Tık.
Hayırdır ya?
Oğlum bu bir şey diyeceğim.
Ha.
Açlık verdi.
Tek başına kullanınca öyle mi veriyormuş?
Bir şey diyeceğim. Açlık ve yavaşlık verdi bana.
Evet, tek başına olunca öyle oluyor.
Aa, Yusuf bana obsidyen toplasana. Al kazmam senin olsun. Neredesin? Gözüm kazmam al. Bana zırhtan, obsidyenden getir bana.
Sen niye bu kadar kıskandın? Al sen şunu o zaman. Şunu al.
Teşekkür ederim.
Sen niye bu kadar kıskandın beni?
Kıskanmadım. Zırhı yaptım, yarım yamalak yaptım.
Niye bu kadar kıskandın?
Kıskanmadım.
Kıskandın kıskandın.
Ağlama.
Kabullenemiyor.
Gıcık. Şimdi şunları yapalım. Toprağımı buradan topladım. Şimdi bunları canlar oraya bir yerleştir. Ahır da güzel oldu. He. Vallahi diyorum. Abi sen burada olmaman lazım. Burası senin yerin değil. Buraya hayvanlar için ayarladım ben. Sen ne yapıyorsun burada? Çık. Bir daha gelme. Teşekkür ederim. Şimdi buraya ikişer çit kapısı yerleştirmemiz lazım. Hüseyin'in yaptığı yetecek mi şu an onu merak ediyorum.
20 tane, 12 13 dedin, 20 tane yaptım, yeter.
Şimdi deniyorum işte, bakalım bir çit kapılarına koyacağım şimdi. 20 tane çit kapısı tık tık. Bakalım bence yetti yetti bu arada. Hatta 12 tane yetiyor muymuş? Tam 12 taneymiş biliyor musun? <laughs> Tam 12 tane lazımmış, güzel.
Çok iyi.
Buradaki sıkıntı şu canlar. Burası yüksek olduğu için tam da denize sıfır çekmişiz bu arada. Şey ahırı. Şurayı şöyle bir kapatmam lazım. Bu arada sniffer'ı da depolayacağım ha.
Ne yapacağım sniffer'ı?
Bilmiyorum, gezgin tüccarın yanında çok mutlu gözükmüyor.
Senin yanında mutlu gözüküyor.
Ahırda daha mutlu olur bence. Ben bir tane sniffer'ı çalacağım.
Hırsızsın yani, öyle diyorsun.
Ödünç alacağım.
Hırsızsın yani.
Ödünç alacağım. <laughs>
Geri verecek misin sonra?
Gelip görebilir. Ya, <laughs>
<chuckles> Vermiyor da. Bu ne oğlum? Hapishaneye mi veriyorsun hayvanı? Gelip görebilir ne?
gelip görme hakkı veriyorum. Gel bakayım Sniffer. Gel gel. Sen biraz yavaşsın ama. Sen niye gelmiyorsun oğlum? Gelsene. Gel. Koklama oğlum o her yeri. Gel buraya. Gel gel. Aynen. Sen buradan geçebilecek misin? Ben seni getiriyorum da. Heh tamam. Güzel. Sniffer'ımızı getirdim. Şuraya koyun koyacağım. Seni getirebiliyor muyum? Tüh. Olmuyormuş. Şimdi koyun. Gel bakalım, senin yeni yuvanı göstereceğim, gel. Birazdan bir koyun daha bulmam gerekiyor. Çünkü yün olmadan canlar bir şey olmuyor. Yün yapmamız lazım. Araba yaparken yün falan gerekiyor. O yüzden bu koyunlar bize fazla fazla gerekli.
Arabada da yünü ne için kullanıyorsa artık.
Tekerlek için ve koltuk için. Hadi koltuğa okey de tekerlek ne
Koltuk tamam da tekerleğe yün ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum, sorgulama. Şimdi bana bir tek koyun lazım. Tavuğa gerek yok. Tavuğu yumurta bulup da ittiririz içeri de zaten.
İttiririz içeri.
<laughs> İttiririz yani, yumurtasını fırlatırım ben içeri onu da. Bir sniffer daha buldum. Koyun çok az çıkıyor ya. Bu ne, alüminyum mu bu? Alüminyum. Alüminyum alırım. Şöyle kıramıyoruz ki doğru. Tık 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 tamam. Oğlum harbi oyunda hayvanlar azalmış ha. Eskiden her yer hayvan dolu olurdu.
10 dakikadır bir tane lav göleti arıyorum ama yok ya.
İstersen mağaraya altını kazarak da bulabilirsin.
O en son çare.
Yapacak bir şey yoksa diyorsun. Hadi şimdi koyunu buldum. Oğlum evin etrafında koyun yoksa ben onu buraya nasıl çekeceğim? <laughs> Şu an ben ondan geriliyorum. Balık tutabiliyor muyum? Balık getireyim eve. Besleriz.
Balık mı?
Besleriz.
Ya balığı ne yapacağız oğlum?
Sen papağan besliyorsun.
Ne alakası? Papağanım var mı şu an benim? Ne anlatıyorsun?
Ben papağan görüyorum.
Yok öyle bir şey yok ve görmüyorsun. Yalancı seni.
Yusuf Emir.
Heh.
Obsidyen buldum ben. <laughs> TP ol. Şu karşıda bak. Terk edilmiş portal var orada. <laughs>
Oğlum tam da o yetecek yetmez ki o ya. Of.
Oğlum göğüslükte botum var zaten. 7 8 10 tane falan lazım.
Tamam. 10 tane çıkar mı oradan sence?
2 tane de bende var.
Çıkmaz ki. 8 yani. 8 tane çıkar ama bence çıkmaz 8 tane. 7 tane çıkacak bak iyi izle.
Sen garanti olsa oradaki hepsini topla. Yani hepsini topla, ben şu an koyun arıyorum.
7 tane çıkacak göreceksin.
Tamam, çok da umurumdaydı.
Hatta bir şey diyeyim mi?
Heh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var gerçekten.
Lav falan yok mu yanlarda?
Maalesef var.
Nasıl? Ha tamam. Nasıl yok diye <laughs> bağıracaktım burada. Bir şey diyeceğim. Harbi hayvan yok oğlum. Aa buldum. Koyun buldum. Vallahi koyun. Oo, 2 tane aynı anda buldum. Aa nefesim kesildi. Dur.
Ne oluyor oğlum? Sakin ol.
Anlık nefesim kesildi, bir şey değil. <gasps> Koyunlar gelin.
Onu ben de fark ettim.
Sizi yine vatanınıza götürüyorum, gelin. Aa tavuk da buldum. Şu an süper gidiyorum ya. Mükemmel.
Kedi değil, tavuk değil. Ne bu?
Tavuk. Gelin bakayım koyunlar. Birazcık yolumuz.
8 tane, 8 tane topladım yeto.
Neyse, kaç tane varsa o kadar topla ya. Şimdi gelir bir şey daha gerekir obsidyende. Kalmayalım ortada mal gibi. Ha gidip de yan yanaysa topla tabii. Böyle birbirine çok bağımlı değillerse öyle bir şey yapma da. Çekilin. Koyun getiriyorum. Şimdi beyaz koyunlar buraya, siyah koyunlar... Ama dur şimdi bunlar birlikte olması lazım. Yusuf o zaman kural. Beyazlarla siyahları çiftleştirme.
Niye?
Oğlum oraya niye gidiyorsunuz? Hayır. Lan aa koyun kaçtı. Koyun kaçtı. Lan Sniffer da kaçmış. Gel buraya.
Koyun gel buraya. Hayır siyah koyun sen de gel. Tamam. Koyun Allah'ım deli olacağım. Gel lan buraya. Kapa şunu. Buradan kaçamazlar değil mi? Tamam kaçamazlar. Sniffer sen nasıl kaçtın o kadar cüsseyle ya? Oğlum küçük bir şey değilsin. Devasa bir şeysin sen. Gel buraya. Hah. Kaçmayı yasaklıyorum. Tamam. Neden çiftleştirmiyorum söyleyeyim mi? Çünkü gri renk oluyor o zaman.
Ha.
Şu iki beyazı çiftleştirelim daha fazla olsun. Sen bekleyeceksin abi vallahi. Kusura bakma sana yemek yok. Sana yemek veremem. Tamam. Güzel. Sniffer'ımız var. Şu lead alayım, bu lazım olur. Koyunlarımız var. Güzel. Bir ineğimiz eksik. Bir de tavuğumuz eksik. Tavuğu yumurtasından da bulurum zaten. Etrafta gezerken yumurta görüyoruz. Onlardan da elde ederiz. Hatta şu tavuğu getirebiliyorsam onu da getireyim. Bir daha uğraşmayayım. Aha tavuk orada. Ya sen yumurtluyorsun diye sana çift eş getirmeye gerek yok bence. Gel bakayım sen. Ha bu ne? He, Sniffer'ın o salak saçma bitkilerinden biri. Pitcher pot.
Al.
Kaç tane getirdin lan? Adam adam. Adam geldi ya.
Ben uzar.
Kaç tavuk. Hız veriyor mu bu arada şey obsidyen?
Hayır. Saldırı şeyi veriyor. Çabukluk veriyor sadece. Bir de alevden yanmıyorsun.
Acele iyiymiş yalnız. Hadi.
Evet, alevde yanmıyorsun. O güzel.
O bayağı iyi. Bir şey diyeyim mi Yusuf Emir? 12 tane gerekli.
Ne?
Obsidyen.
Nasıl 12 tane gerek tam olarak? Peki hesaplar mısın?
Kask artı pantolon.
7 artı 5.
5.
12 evet. Sen 8 tane dedin bir de bana.
Ben onu nasıl buldum? 8'i nasıl buldum oğlum? Ben nasıl bir hesap? Lan!
5 ile 4'ü topladık. Ya da 3'ü.
Gel buraya.
10 da 10 dedik 10. Nasıl oldu harbiden?
Biz salaz. <laughs> Tamam. Bu bitki ekeyim bari. Ekiliyordu diye hatırlıyorum da bunu. Şu kötü kehanet çok kötü harbiden ama ya. Heh. Şunları atabilirim şu zırhları canlar. Bunlara artık ihtiyacım yok. Güzel. Kötü kehanet ama acele efekti. Acele kaç bu? 1 mi? Olsun 1 bile çok iyidir şu an. Güzel. Hüseyin sen çiftliğe bak. Gel.
Çiftliği ne yapacağım?
Bilmem bak görürsün belki nasıl bir şeye benzediğini.
Bir düşünelim bakalım. Canım istiyor mu gelmek, istemiyor mu? Gerçi yatacağız da geldik bakalım çiftlik.
Şimdi dur bakalım.
Merhabalar. Niye mesela siyahla beyaz çiftleşince ne, hangi renk çıkıyor? Gri mi?
Gri çıkıyor.
Tam gri de olsun.
Gri yün istemiyor ki ama oyun.
Ben istiyorum.
Bunları siyah boyayacağım ben zaten hepsini.
Ben istiyorum.
Oğlum siyah lazım bize. Beyaz iş yapmıyor burada.
Ben istiyorum dedim.
Lan sana soran kim? Allah'ım ya.
Öldürürüm seni ha.
Ay ay tamam. <gasps> Öldürme. Bak ön tarafı tamam. Bunu açmamış. Sıcak hava balonu yapalım mı?
Ya farklılık olsun.
Ama önce bir uyuyalım. Geceler buralar hiç tekin olmuyor. Problemli oluyor. Gel bakalım uyuyalım. Şimdi sıcak hava balonu için ne gerekiyor ona bir bakmam lazım tabi. Hot air balloon. 5 tane deri. Deri var mı bizde? Biz inek görmedik ki oğlum oyun boyunca.
İşte görmedik.
Ben oyunda inek görmedim. Şeyde vardır kesin. Dur ben gidiyorum oraya. Yusuf sen çakmak yapsana bize bir tane.
Nereye gidiyorsun? La yaptı, sen yapmadın mı oğlum?
<gasps> Kafamaz. Ayva yedik. Artık burası köy değil, haberin olsun.
Ne oldu? Lan oğlum bir şey soracağım.
<gasps> Heh.
Evimizin arkasında niye 5 tane tüccar var?
Sık merkezmiş orası. Yol geçen an orası.
Bir de sen birini aşağı kapattın değil mi?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5 artı bir de aşağıda var 6 tane tüccar var şu an arkada yan yana.
Ölmüyor mu oğlum onlar? Despawn olmuyor mu? Kalıcı mıymış onlar?
Ne bileyim kalıcı mı değil mi ama yani orada duruyorlar yani. Gece yaşarsak onlar ölür ama öyle bir sıkıntı var.
Çok ölmüyorlar ya, denedim. Kaçıyor.
Öldürürüm bak hepsini gidip.
Topukluyor, sağlam topukluyorlar biliyor musun? Anormal gezgin tüccar buldum.
Aynı aynı sen.
Lamadan deri çıkıyordu. Lamadan deri çıkıyor bu arada. Lama görsen öldür.
Çakıl görürsen kır çünkü ben göremiyorum şu an çakıl.
Tamam.
Madendeyim ama yok yani.
Ya bir sıcak hava balonu yapmak istiyorum çünkü etrafta gezmesi eğlenceli olur sıcak hava balonuyla. Uça uça gideriz.
Bana çok yavaş bir şey geliyor ama.
Oğlum bir şey değil mi? Bizim köy uzaktan gözüküyor. Yemin ediyorum şey zannettim, zindan zannettim.
Öyle diyorsun yani.
Bir baksana, gelsene yanıma. Ev ışınlanabiliyorsun zaten, bir gel.
Neredesin ki?
TP ol. Şu karşıyı görüyor musun?
Ben de çanklar düş.
Oraya yaklaş. O gösterdiğim yönde şurada, şu yönde ilerle. Oğlum ilk başta oyunun Minecraft zindan mansion gibi bir şey zannettim ben orayı.
Yo şeyden dolayı öyle görünüyor, belediye binasından dolayı.
Belediye binası zindan gibi harbiden bu arada. Son iki deri eksik. Bu arada suyun altında çakıl dolu.
Allah razı olsun söylediğin için.
Her zaman. Bu inekler özel seçilimle mi geliyor oğlum bu memlekete?
Evet. Hollanda ineği bunlar.
Nasıl deme ya. Bir şey diyeyim, birazdan pes etme ihtimali var. Başlarım sıcak hava balonuna diyeyim. Yani bir tane inek bulamadım ya derili.
Yaptım çakmak.
Teşekkür ederim.
Şeye bıraktım şu askılığa.
Askılık ne oğlum?
Ha koyamıyormuşuz bunu ya.
Sniffer'dan ne düşüyor onu öldürürsem? Bir şey düşüyor muydu Sniffer'dan?
Yok.
Deme ya.
Üzgünüm.
Vallahi dedim derisini falan çalarım diyecektim varsa da. Bu ne? Oğlum sen ne arıyorsun burada ya? Aa, ay, orada Sniffer varmış, görmedim. Bir şey diyeyim mi? Az önce Sniffer'ını kurtarmaya çalışan bir tüccarı öldürdüm kazara. Bir tane Minecraft Ravin'i düşün.
Aha.
Sniffer Ravin'in içine düşmüş. Ama kayışla hala tüccara bağlı. Hani yukarı doğru salınıyor böyle, tamam mı? Dedim tüccarı, sen burada ne iş var deyip tüccarı öldürdüm. Baktım kayış koptu aşağıda <laughs> Sniffer'ın.
Yazık la.
Moralim çok bozuldu biliyor musun şu an? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Öyle hisset zaten.
Bu arada başlarım sıcak hava balonuna. <laughs> Yok oğlum bulamadım. Ben onu eve inek taşımamız lazım onun için. Olmuyor yani.
Hallederiz.
Gelmiyor oğlum, manyak olursun ya. Neyse.
Sıkma canını.
Neyse. Sen ne yapıyorsun ahırda?
Sana ne?
Sen bunu niye bağladın?
Sana ne?
Sen niye bağladın oğlum onu?
Sana ne evladır Allah Allah.
Lan konuşsana, niye bağladın?
<laughs> Lan canım bağlamak istedi belki.
Niye Öyle bir bahanem var lan, gel buraya. <laughs> Gel buraya, niye yaptı bunu? Lan niye bağladın o ineği?
Eyvallah. Sana ne? İnek bile değil o. Kafan inekle bürünmüş artık. İnek değil o, kabul et.
<laughs> İnek getirin bana.